Merhaba, bugün dört Ekim Salı, günlerden gece, tonlardan dokuz. Artık on üç tonuna e, yaklaştığımız günlerdeyiz. Gece günü bize hmm, görünenin ardındakini hissetmeye çalış. Karanlık olan içindeki aydınlığı bul. Yin Yang'ın o siyahının içerisindeki beyazı görmeye çalış. Seni tam da sükutu hayale uğratacağını zannettiğin şeyin içerisinde belki küçük bir pay var, onu alıp çıkıvereceksin oradan. Bu tünelin sonunda mutlaka bir ışık var ve bütün tünellerin bir çıkışı vardır gibi e, hisler verebilir. Güne mutsuz başladıysanız günün devamında böyle geleceğini düşünmeyin. Tatsız bir haber aldıysanız, toplantınız kötü geçtiyse, e, beklediğiniz haber gelmediyse, beklediğiniz buluşma olmadıysa ya da bedeniniz o gün beklediğiniz enerjide kalkmadıysa, bazen de böyle olur. Biz zihinsel olarak motivasyonu yüksek kalkarız ama beden bize ihanet eder. Hop der, bir dakika ben dinlenmek istiyorum. Ayak der ki bir dakika ben birazcık ağır hareket etmek istiyorum. Başınız der ki biraz ağrımak istiyorum gibi. Yani bugünün gece oluşu günün içerisinde size ait bir hayır olmadığını göstermez. Günün verimsiz geçeceğini göstermez. Hiçbir gece günü ve hiçbir gerçekten fiziki gece gibi ya da hiçbir karanlık haber gibi, hiçbir şer gibi içerisinde size ait bir mesaj taşımadığını göstermez. Bugün gece. Bugün olumsuzlukların içerisindeki olumluyu, negatifin içerisindeki pozitifi, karanlığın içerisindeki aydınlığı görme günümüz. Keza tonda dokuza denk geliyor. dokuz sabır demek. Çünkü dokuz mayalarda ve numerolojik olarak tek haneli sayıların sonuncusu. dokuzdan sonra artık yanına getirerek diğerlerini ilerliyoruz. Yani dokuz bir evrimin tamamlanışı ve sonraya hazırlık gibi. O yüzden dokuz enerjisi içerisinde e, şu anki noktada e, sabırsızsın ve bir an önce bunun bitmesini istiyorsun ve aslında mutsuzsun. Ama dokuz der ki biraz geriye çekil ve büyük resmi gör. Büyük resmin içinde bu sadece tamamlanması gereken bir kare. Ve büyük resmi gördüğünde rahatlayacaksın der. O yüzden bugün sabırla biraz geri çekilerek büyük resmi görelim ve gecenin içerisindeki aydınlığı bulmaya çalışalım. Gününüz aydınlık olsun.